Ne sürpriziymiş o?
Ya sürpriz işte, daha konuşuyoruz. Henüz flört aşamasındayız.
Hayırlı bir iş mi peki?
Hayırlı hayırlı. Ozancığım inşallah hak ettiği mutluluğa kavuşacak bundan sonra.
Ne bekliyordun Kumru? Hayır sen kim? Ozan kim? Onun çevresinde o kadar kız dururken seni mi sevecekti yani? Hayır bir de ona inandın, hayaller kurdun. Aşık oldum ben. Aptallık sende. Bir gün bile beklemeden başkasının yanına gitti. Ağlama. Ağlama aptal Kumru.
Kumru?
Yaşar sen miydin?
Benim ya. Özür dilerim, korkuttun mu? Sen iyi misin?
İyiyim ben.
Peki neden gözlerin yaşlı böyle? Yoksa o zibidin bir şey yaptı sana. Ozan mı üzdü seni, söyle.
Kimse bana bir şey yapmadı Yaşar. Ne yaptıysam ben kendim yaptım. Neyse ben gideyim artık.
Bırakmam Kumru. Ağlıyorsun, kötüsün. Gel şu parkta oturalım biraz. Hem eve de böyle gitme, Buse de üzülür sonra. Kumru. Sen böyle ağlıyorsun ya, ben kahroluyorum ha. Böyle sanki biri bıçağı kalbime böyle saplıyor. Çeviriyor sanki orada.
Yaşar tamam iyiyim ben.
Dilin diyor ama gözlerin demiyor Kumru. Var ya bak. Bak sen üzüleceğine. Ben öleyim daha iyi.
Deme şöyle şeyler.
Derim. Allah'ım!
Bu kız üzeceğine benim canımı al. Ben onu çok seviyorum. O beni sevmiyor ama yine de ona canım feda olsun.
Yaşar tamam. Tamam bak ben de seni seviyorum ama biz bunları daha önce de konuştuk. Ben seni sadece arkadaşım olarak seviyorum.
Biliyorum ama işte tutamıyorum kendimi Kumru. Senin gözünden akan yaş var ya benim yüreğimi dağılıyor. Kim üzdü seni? Söyle keseyim cezasını. Nazlı mı üzdü? Nazlı mı üzdü? Söyle çekeyim kulağını. Vallahi onun o tırnaklarındaki kalıcı ojeleri silerim, insan içine çıkamaz ha. Fatma ablam üzdü. Ha? Fatma ablam üzdü. Söyle. Bütün mahalleye haber salayım, kimse dedikodu yapmasın onunla. O da söyleyecekleri onun içinde kalsın, sinirinden çatlasın orta yerinden. Sen gül ya. İşte sen gül işte hep böyle.
Sen şu an beni güldürmeyi başardın ya. Bunu kimse yapamaz.
Sen iste ben seni hep güldürürüm Kumru. Aha bak. Bak var ya ben şu ağaç gibiyim ha. O güneşle yaşar, ben senin gülüşünle. Aha bak. Bak bana bak. Bak dallarıma bak bak. <laughs> Dallarıma bak bak. Bak dallarım yeşeriyor bak. Bak senin gülüşünle dallarım yeşeriyor Kumru. Bak. Bak kuşlar geziyor dallarımda bak. Bak yine güldürdüm seni. Kumru be. Bana bir şans ver. Seni dünyanın en mutlu kadını yapayım.
Sevgilim, artık nikah tarihimizi alalım. Ha? Bak, eğer aynı evde olursak bu sorunların hiçbirini yaşamayacağımıza eminim. İnan bana.
Teoman ama...
Biliyorum, ailelerimiz evlenmemizi istemiyor. Tamam. Ama bu bizim hayatımız. Herkese nerede, ne zaman evleneceğimizi haber veririz. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Tamam. Biz kararımızı çoktan verdik. Birbirimizi seviyoruz.
Evet. Seviyoruz. Çok seviyoruz.
O zaman
O zaman nikah tarihimizi alalım.
alalım. Gel.
Ne olur Kumru. Ne olur bir şans ver bize. Ha? Belki mutlu ederim seni ha. Ne olur bir şans versen.
Yapamam Yaşar.
Kumru. Ne olur bir şans ver bize. Bak ömür seni üzeni beklemekle geçmez. Ömür seni ağlatana yanmakla geçmez. Yazık değil mi sana? Ha? O zibidiye ağlıyorsun değil mi yine? Ha? O şimdi kim bilir hangi kızın elini tutuyor, hangi kızın gözlerine bakıyor ama bak ben buradayım. Ben buradayım Kumru.
Ben de seni çok özledim.
Ben onu ağlamıyorum ki, ne ilgisi var? Ha? Neyse, benim zaten gitmem lazım.
Kumru. Ne olur bir şans versen. Ha? Belki mutlu ederim seni. Belki zamanla seversin beni. Olur bir şans versen. Çok bir şey istemiyorum. Sadece bir söz istiyorum senden.
Yaşar, ben sana söz veremem.
Tamam söz verme, şans ver. Ne kaybedersin?
Ben sana demedim mi? Altına yazdığını oku. Aşk başlamış bile.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Aşkım.
Ne diyorsun Kumru? Bana bir şans verecek misin? Seni dünyanın en mutlu kadını yapmama izin verecek misin?
Peki. Tamam.
Ne? Allah! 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 Allah Kumru evet dedi Allah!
Senin için başaracağım Kumru. Aşkla çalışacağım. Senin aşkınla. Hepsi senin için.